Çentiler merhaba, size çok kısa bir bilgi dolu video çekeceğim. Şimdi motoru tertemiz yıkadık. Gaz yağıyla zincirini temizledik. Sonra motorun zincir yağıyla yağladık. Jantlar leş gibi oldu. Gel abi göster. Mazotla jantlardaki çamuru, yağ, pisliği her şeyi temizledik. Burada mazot parladı gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Şimdi lastiği çeker misin abi? Bak kolayla beni çek. Lastikler toz toprak içindeydi. Öyle bir toz toprak ki yapışmış, geçmiyor. Lastik parlatıcısı sürelim mi dedik şu ustaya. Bak İlker Usta, bisiklet ustamız. İlker Çirkin. Kanala eskiden beri takip edenler bilir. Dedi ki abi lastik parlatıcı lastiği ne yapar, çatlatır dedi. Biz de kola sürdük. Gel abi. E diğerini şöyle bildiğin Coca-Cola sürdük. Onu da Barış söyledi sağ olsun. İlker Usta da onayladı. Öbür tarafını da çek abi lastiğin. Bak. Parlıyor. Şimdi gel pis yerine sürelim. Canlı canlı gösterelim. Bak mesela. Şöyle çek. Çek baba. Coca-Cola. Ne içtiğinizi görün. Şimdi abi şu yanaklara. Çekiyor musun abi yanaklara? Bak nasıl parlatıyor bak. Çek baba. İnsanların işine yarasın. Çek gel gel gel. Bak. Bak. Çek abi. Nasıl parladı bak. Lastikleriniz böyle kirliyse temizlemek istiyorsanız, parlatmak istiyorsanız Coca-Cola, Pepsi kullanın kardeş. Buyur. Videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi, like atmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalda abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.